Bugün sizlerle durun bir dakika. Herhalde dur bakayım ses açıldı mı?
Ha, görüntülü mü yaptın?
Hmm, herhalde açılmıştır arkadaşlar.
Görüntülü yaptın.
İnşallah açılmıştır. Kişi davet etmeyelim.
Evet. Görüntülü mü?
Evet arkadaşlar, şimdi e, başlıyoruz. Ne yapalım diyorsanız e, sınırsız oyun dağıtacağız size. Sınırsız, istediğiniz kadar. Yani bir sürü videomuz da olur. Eğer abone olursanız ve like atarsanız size bir günde en az üç video çekeceğim. üç. Gördüğünüz gibi üç. Tam üç. Hmm. Unutuldu. Tam üç gördünüz. Tam üç. Tam üç gördünüz. Bakın tam üç. Gördünüz. Tam üç. Gördünüz. Bana ama yapmayın şimdi. Gördünüz. Tam üç. üç ya. Bak üç ya. Tam üç video çektim size. üç video çekmiş bulunmaktayım. İstesen gösteririm bak. Bak kardeş. <laughs> Bana kaldırma. Aa, üç tane canlı. Tam üç tane. Her gün abone olursan her gün üç tane sana video çekeceğim.
Aferin sen.
Üç, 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 üç. Tam üç tane.
Sizle dalga, sizle dalga geçiyoruz çocuklar.
Gelmiyor herhalde.
Dalga geçmiyoruz sana.
Ee, şimdi arkadaşlar bir ekran paylaşacağız. Öyle böyle paylaşacağız ki kendinizi de göreceksiniz. Hmm. Evet. Gördüğünüz gibi tam üç görüyor musunuz? Tam üç. Kimse gelmemiş herhalde ya. Tam <laughs> tam üç tane. Tam üç tane görmüyor musunuz ya? Üç tane. Üç tane. Arkadaşlar sınırsız oyun veriyoruz. Arkadaşlar görüntülen.
Bir daha da tam üç, tam üç.
Üç tane. Üç tane. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Arkadaşlar buranın şeyini nasıl açacağız? Arkadaşlar tam üç diyorum. Size üç diyorum, daha laf ediyorsunuz oradan ya. Tam üç tane diyorum.
E, kamera. Arkadaşlar bunun ayarlarından yere git ya. Arkadaşlar başlamamızı istiyorsanız <laughs> tamam tamam tam üç tane size. Tam üç tane oyun vereceğim. bir G T A beş, iki C S G O, üç bakabilirsiniz oradan. O resimden bakabilirsiniz. Ama ben tabii ki de şeyden sonra koyacağım. Resmi yayından sonra resmi koymuk, koymuş bulunmakta olacağım. Arkadaşlar yayını bırakıyorum ya. Denetim odası. Canlı etkinlikler. Hmm, denetim odası. Ee, ortalama canlı görüntüleme süresi kırk beş dakika olmuş şu an. Yenileyelim. Şimdi bir dakika. Eşyamanlı. Arkadaşlar ya siz bana hiç şey almıyorsunuz. Ben de size hiç like atmıyorum. Çünkü like atın size de atayım. üç tane vereceğim. Bak üç tane oyunum var. üç tanesini vereceğim. Ben size tamam daha fazladan vereyim. Tam beş tane. beş tane olsun hadi. bir bu. iki bu. üç bu. Bir de G T A beşte şey. Onları yükleyeceğim ben size göndereceğim. G T A beşte C S G O.
Hayır.
dört işte de işte istediğiniz gibi her şey yapacağız. Gördüğünüz gibi şu andan itibaren canlı yayında bulunmaktayız. Şu anda bir görüntüleme olmuş bulunmakta. Ayıp etme. Gel buraya oyunu verelim. Adamca git. Yani böyle şey olmaz oluyor. Sizi bekliyoruz arkadaşlar. Böyle abi mesela şey böyle yapıyorlar ya, zaman dağılma kararını açık kapat.
Hadi bırak beni susar mısın?
Zaman günler. Oo, yeniden gelme gelme parçalanmasın duygular. Ben hayalimde seni sadece sevmiştim. Tam üç tane.
Tamam, önceki tane. <laughs>
Emçik, emçik, emçik. Bulum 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 bulum.
Gül gibisin. Aa.
Selamünaleyküm. Yazalım. Gelsinler. Dur biraz adam toplayak getirek. Bakayım başka canlı yayın var mı? Ben hayalimde seni sadece sevmiştim arabamı.
Sevmiştim mi? <laughs> Sevmiştim. Ne güzeldi lan. Oh burası da Eren şarkısını takar. Eren şarkısı alırım. Böyle. Ah böyle. Oha Eren tabii. Niye lan bu adama diyorum ya, küfür etmiş bu adam. Adam bizi sattı Allah Allah. Adam uğraşsana yine gel küfür.
Gelin size vereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gelmiyorlar ama gel, gelin size oy beş oyun vereceğim. Sınır yok. Herkes herkes gelsin. G T A beş ikincisi e, Euro Truck Euro Truck Simulator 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 iki Simülatörü yanlış yaptık. iki
İkiyi yaptın ya.
Üçüncüsü e, Blue S Spaç. Arkadaşlar bir sürü oyun vereceğim.
Abi neredesin?
Canlı yayın. Sınırımız sınırımız yok. Ey sınırımız yok. Sınırımız yok. Sınırımız yok. Sınırımız yok. Sınırımız yok. Hey sınırımız yok. Sınırımız yok. Sınırımız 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 yok. Sınırımız yok. Sınırımız yok arkadaşlar. Neden diyorsunuz? Çünkü size bir sürprizimiz var. Gelen parmaklar.
Arkadaşlar biraz beklerseniz şu arkadaşı kişi davet etmeyelim arkadaşlar. Docs şey yapalım. Canlı yayın. Her bir kişi izliyormuş sadece arkadaşlar. Arkadaşlar buradan nasıl çıkartıyoruz ben de bilmiyorum. Profil sesi kapat. Ses açtık. Sunum. Sunumu durdur. Sunumu, sunumu durdurduk. Şimdi profil. Profil diyor. Ee, bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdilik bir şey bulamıyorum. Gel gel parçalasın bütün doğrularım. Ben hayatımda seni sadece sevmiştim arabalarım. Arkadaşlar oyun vermemiz için sınır yok arkadaşlar. Yemin ederim sınır yok. Vallahi sınır yok. Çünkü herkes o şeyi yaparsa biz de veririz. Murat Şeker Şener ee, video çekiyorum. Gelin sınırsız oyun veriyorum.
Bakayım da bak kapıyı çekmiyor.
Sınırsız oyun veriyoruz arkadaşlar. Canlı yayın dayın şu an. Canlı yayınıma gelin.
Aa, burada lahana var kardeşim.
Canlı yayınıma gelsin. Unutuldu. Of, yeniden gel. Gel parçalasın.
Aa yazıyor ki bana bir
Nizi sınırsız sınırsız oyun vereyim mi? Hepinize sınırsız oyun vereceğim.
Benim benim ım, yerime gelsin. Benim yerime gelsin çünkü yayındayım. Şu an size sınırsız oyun vereceğim. C S G O'yu bile vereceğim. Adam, sen adamın dibindeki adamsın yazmış.
Kime?
Adamın dibi yazmış. <laughs> Adamın dibi yazmış.
Bunlara mı? Bu adamı.
Ha? B'ye Ekrem yazmış.
Bu adama yazmışlar değil mi?
Herhalde, bilmiyorum. Arkadaşlar herkes gelsin. Sınırsız oyun diyorum bak. Sınırsız oyun vereceğim ama dinlemiyor musunuz? Oyun nur. Gelin canlı yayınıma, canlı yayınıma ters maske, ters maske. Adamın dibindeki adamsın. Hepinize sınırsız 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 oyun veriyorum.
Aa çekiliş.
Boş boşuna. Herkes nereden tutuyor?
Aa bunu mesela.
Ne?
Bu adresi bilmiyorum.
Niye? Bunun adresi. Bu.
Benim sesim ses. Aa absürt. Absürt da lazım.
Hmm. Sana bu adamın adresini veririm. Çok kolay.
Arkadaşlar siz de eğer istiyorsanız, bak, istiyorsanız sınırsız oyun, benim kanalıma abone ve like atmanıza gerek var. İki şey, sadece iki şey arkadaşlar. İki şeyi atın, size sınırsız oyun. Her şeyi vereceğim arkadaşlar. Vereceğim. Arkadaşlar sınırsız oyun veriyorum. Gelin.
Ha, kapattı tabii.
Kapattı. <laughs> Arkadaşlar. Vallahi herkes bana gelsin, abone ve like atın, size size vereceğim. Herkes bana gelsin, like atın, vereceğim.
Hayır.
Gelin size oyun hediye edin. Bedava. Sınırsız vereceğim. Sınırsız vereceğim arkadaşlar size oyun. Herkes gelsin. Arkadaşlar bir gelseniz ve gelin yani, o kadar şey yapacağım. Şarjı herkes gelsin size
Kötü bastırıyor.
sınırsız oyun vereceğim. C S G O Y G T A G T A beş I T vereceğim. Adamda bir kişi izliyor. Benimki gibi.
Ne? Yok yok.
Ni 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 H H T bot. Ni H T bot. Bana benim kanalıma gel. Canlı yayındayım. Gelin. Gelin yayınım var. Bir bıraktım.
Ben kabul kula canlı yayındayım.
Arda Ser. Arda Ser.
Herkes gelsin. Canlı yayın. Canlı yayındayım. Sınırsız oyun hediye ediyorum. on altı kararına koş koş. Hadi ya. Bir gelin. Kimse izlemiyor lan. Şş, bak hele. Kimse izlemiyor.
Eray beğenme bence o adamı.
Beğenmedim ki.
Beş olsun beğenmemesi.
Yer unutulsun bilene. Of yeniden gel. Gel parçalansın bütün duygularım. Seni sadece sevmiştim arabalarım, kaygılarım, benim kaygılarım var. Acılarım tükenmeyen kalbimdeki dumanım. Of yeniden gel. Gel parçalansın bugün gururlarım.
Aa yeni N C S var.
Hani
Ama yine
gel parçalansın bütün gururlarım.
benim için.
Ne zaman yapmışlar? Ne zaman kurmuşlar bunu? Aa beş on dakika önce.
Nasıl oluyor? Aa iki tane daha yeni var.
Yani bak yukarıda.
Merhaba. Oynayacak mısın?
Oha hala kaç olacak? Oha bak bak. Yeniden başlatak. Bir sürü oldu iki dakikada.
Ne oluyor?
Bak bak. Bak iyi izle.
Hayır, anana ker diyor. Anana ker diyor.
Yani.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Sizle beraber olmayı canlı yayında, öbür canlı yayınlarımızda paylaşacağız. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Çok seviyorum sizi. Seviyorum ki, niye seviyorum? Çünkü abone ve like attığınız için. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar size.